Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Zırh modelini bütün püf noktalarıyla birlikte örelim bugün. Öncelikle 3,5 numara şiş ve 7 numara şiş. Bir şişimiz kalın, biri ince olacak. En önemli detayı bu. Bunda kullandığım ipim şu yeleklerde kullandığımız tüylü iplerden. Düzü bu şekilde. Tersi de böyle görünüyor. Modeli farklı bir iple örmek istiyorum. Elimdeki şöyle bir ip. Eğer isterseniz markasını Instagram DM'den size yazarım ya da yorumlarda. Hazırsanız başlıyorum. 7 numara şişin üzerine ilmek başlayacağım. Az bir şey başlayacağım, birlikte hızlıca örelim diye. 3, 4. Kalın ip şişle başlamamızın sebebi ise ilmekler yeterince esnesin diye. Yani eğer ki ince iple başlarsak çok dar bir başlangıcı olur. Bunu hırka veya yelek olarak, kıyafet olarak kullanırsanız pek hoş durmaz. 10 ilmek başladım. Diğer şişimse 3 numara. Yani en arasındaki fark en az şey olmalı. Onun katı. 2 ise 4 mesela. 3 ise en az 6 olmalı. İlkini örmeden aldım. Öne aldım ipimi. Şöyle ön taraftan battım. Şu şekilde alıp çıkardım. Arkaya alıyorum. Şöyle battım. Şu şekilde alıp çıkarıyorum. Buradan böyle atıyoruz. Buradan da şöyle arkadan dolanarak atıyoruz. Öne aldım. Aslında model bildiğimiz tek lastik, hani bir ters bir düz. Şişimizin biri kalın, biri ince ve biraz da ilmek atışlarında farklılık var. O yüzden şöyle farklı bir model çıkıyor ortaya. Şu şekilde attık. Terse geldik, ipimizi öne aldık. Üstten alıp şöyle çıkardık. Şimdi son ilmeğimizi ördük düz olarak. Şimdi çevirdik. Kalın şişle yapıyoruz. İlkini hep örmeden alıyorum, ilk ilmeğimi.
Şimdi düz ilmeğimiz. Şöyle içten battım. Şu şekilde. Böyle almıyoruz. Şu şekilde alıyoruz. Şöyle ortadan battık. Üstüne de attım. Öne aldım. Ters ilmeğimde sıra. Şöyle yine bak şuradan batıyorum. Buradan. Böyle doladım. Arkaya aldım ipimi. Yine bakın. Şuradan battım. Şöyle değil. Bakın. Böyle battım şu aradan. Çıkardım, öne aldım. Şöyle dolaştırdım ipimi üstünden çıkardım, arkaya aldım, ters ve düz. Bir ters, bir düz. Şimdi düz ilmekte sıra. Şöyle şu şekilde battım. Üstüne aldım, çıkardım, öne aldım ipimi. Ters ilmekten üstüne doladım, çıkardım ve düz ve ters ve düz. Şöyle ve ters. İlk başta biraz zorlanırsınız ama sonra eliniz alışır. İlkini örmeden alıyorum. Şöyle şu şekilde düz olduğu için şuradan batıyoruz. Çıkardım. Şimdi sıra ters ilmekte. Şöyle battım, üstüne doladım. Arkaya aldım ipimi. Şimdi düz ilmeği örüyoruz. Şu şekilde. Öne aldım, ters ördüm. Arkaya aldım ipimi. Düz ve ters ve düz. Bütün model bundan ibaret. Yalnızca bir şişiniz kalın, biri ince olacak ve ilmeklerinizi alış, üstüne atışlarına dikkat edeceksiniz. Birazcık örüp geliyorum. Bu ipte de şu şekilde durdu. Görünüyor galiba. Bakın, tersi de böyle. Şöyle ikisini de yan yana görün. Alttaki daha güzel oldu. Tüylü iple daha güzel oldu. Biraz daha kalın diye mi artık bilmiyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.